Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men itteba'a sünnetehu ila yevmiddin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, Cenab-ı Hak bizleri yeryüzünde yaratmış olduğu varlıklar aleminin en yücesi olarak yaratmış. Yeryüzünde yaratmış olduğu bütün varlıklar alemini bizim hizmetimize sunmuş. Bizim özgür irademizle yanlış yapmayalım diye, yanlış yollara sapmayalım diye, şeytana ve nefsimize uyup da sonumuz hüsran olmasın diye sonsuz şefkat ve merhameti gereği bizim ihtiyaç duyduğumuz bütün bilgileri, bütün belgeleri, örnekleri açıklayarak bize yol göstermiştir. Bu meyanda bizlere Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinde cennetten manzaralar göstererek cennetin cazibesini bizim gözümüzün önüne koymuş ki cennete gitme istek ve arzumuz had safhada olsun. Aynı şekilde cehennemden de acı manzaralar göstererek cehennemin ne kadar korkunç ve tehlikeli bir yer olduğunu göstererek oradan kaçınmamız için de elimizden gelen her türlü tedbiri ve önlemleri alalım diye bize rehberlik yapmış. Tabi insan bu dünyada cennetini de bu dünyada kazanır, cehennemini de bu dünyada kazanır. Allah hiçbir kuluna asla zulmetmez. Kim bu dünyada ne yapmışsa ahirette onun karşılığını görür. Bu dünya tarlasında, ahiretin tarlası olan dünyada ne ekmişse öbür tarafta onun meyvesini toplar. Me'aric suresinde sözünü ettiğimiz cehennem manzarasından bir tablo sunarak bizleri uyarıyor ve diyor ki, yani o kıyametin koptuğu, sura üflenildiği o gün, o gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Dağlar da atılmış yüne döner. Hani hatırlarsınız, annelerimiz eşlerimiz, bacılarımız yaz mevsimlerinde evlerdeki yatakları, yorganları, yastıkları, onların yünlerini evin avlusuna bir çadır sererek ya da bir savan sererek üzerine dökerler. Çubukla çırpıp onu yayarlar, kabartırlar ki güneş görsün de içindeki mikroplar ölsün. Tıpkı o atılmış, çubukla çırpılmış yün gibi o devasa dağların, yüksek yüksek dağların yeryüzünde o atılmış yün gibi dümdüz olduğunu görürsün. O gün dostlar birbirlerinin halini sormazlar. Halbuki bu dünyada canını feda edecek derecede çok sevdiği dostlarını orada gördükleri halde hallerini sormazlar. O gün anne evladının halini sormaz. Anne evladının halini sormayınca diğerlerine söylemeye gerek yok. Çünkü bu dünyada evladına karşı anneden daha büyük fedakar bir insan var mıdır? Ve o gün birbirlerine gösterilirler o dostlar. Fakat o gün bu dünya hayatında Allah'ı, peygamberi, Kur'an'ı, dini, cenneti, cehennemi, haramı, helali önemsemeyip nefsinin esiri olmuş, şeytanın eğlencesi olmuş olan o suçlular o gün Allah'a şöyle diyecekler: Ya Rabbi, şu çılgın alevlerden, benim atılacağım şu kızgın alevlerden beni kurtarman karşılığında sana oğullarımı, evlatlarımı vereyim. Benim yerime onları yak. Ya Rabbi eşimi vereyim. Ya Rabbi bütün dostlarımı vereyim. Ya Rabbi beni yetiştirip büyüten anamı, babamı, kardeşlerimi vereyim. Ya Rabbi eğer bunlar yetmez dersen yeryüzündeki bütün insanları benim yerime yak da beni bu azaptan kurtar Allah'ım diye yalvaracak. Çünkü değerli kardeşlerim, azap o kadar şiddetlidir ki, geçenki sohbetlerimizde sizlere kısaca bahsetmiştim. Cehennem ehlinin azap bakımından en hafif olanı ayaklarının altına cehennemden küçücük köz parçaları konur da onun hararetinden beyni fıkır fıkır kaynar ve o kişi kendi kendine cehennemde kendisinden daha şiddetli azap gören hiç kimsenin olmadığını zanneder. Halbuki cehennem ehlinin en hafifidir. Cenab-ı Hak Me'aric suresindeki ayet-i kerimelere devam ediyor ve diyor ki: Fakat ne mümkün? Yani cehenneme atılacak olan kişinin vereceği o fidyeler, o takdim ettiği, önerdiği insanları kendi yerine atmanın mümkün olmayacağını Rabbimiz söyler ve bilinmelidir ki o cehennem ateşi tutuşturulmuş bir alevdir. Öyle bir alev ki derileri kavurup soyar indirir. Allah'ın dininden yüz çevirip sırtını dönenleri ve dünyada mallarını, mülklerini, servetlerini toplayıp da o malın, o servetin içerisindeki Allah'ın takdir buyurduğu fakir hakları olan, yetim hakkı olan mallarını, sadakalarını, zekatlarını vermeyenleri o ateş kendine çağırır. Gerçekten insan ne kadar hırslı ve sabırsızdır değil mi? Kendisine bir zorluk, bir sıkıntı dokunduğu zaman sızlanır, feryat eder. Ona bolluk, iyilik ve imkan verildiği zaman ise ne oldum delisi olup hiç kimseye bir şey vermek istemez. İşte Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimelerde bize bir cehennemden bir manzara sunarak dünyadan öbür tarafa bu ateşi götürmeyelim diye bir tablo sunmuştur. Şu Ramazan ayını kendimiz için böyle bir azaba düşmeyelim diye bir fırsat olarak görelim. Tevbe edip pişman olup kulluğumuzdaki kusurlarımızı telafi ederek, gidererek, yapmış olduğumuz yanlışları, hataları, günahları terk ederek böyle bir azaba düşmemek için elimizden gelen bütün çaba ve gayretleri gösterelim.